Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mandalina bahçesiyle mandalina deneyi yapacağız.
Bugün mandalina bahçesindeyiz. Ne yapacağız? Mandalinaların batıp batmaması ile ilgili bir deney yapacağız.
Battı. Evet.
Bunu nasıl yapacağız Beril? Önce malzemelerimizi tanıtalım. İhtiyacımız olan şeyler 3 tane.
3 tane bardak, 3 tane bardak su.
İçlerinde ne var? Su var değil mi?
Su var.
Hemen hemen yarıdan biraz fazla dolduruyoruz.
Bir tane makasımız var.
Ondan sonra peki makası ne için kullanacağız? Ağaçlardaki mandalinayı almak için değil mi?
Mandalina. Aha.
Arkamızda mandalina ağaçları var. Oradan taze taze mandalinalarımızı kopartıp suyun içine atıp batıp batmadıklarını deneyeceğiz.
Aha. Alacağız. Tamam.
Değil mi? Şimdi ne yapalım?
Şimdi mandalinayı ilk alalım.
Tamam. Şöyle yapalım bence. İlk önce bir mandalinayı kabuğuyla atacağız. Bir tane mandalina alalım ağaçtan.
Alalım.
Tamam. Şimdi onu ortadaki bardağa atalım. Tamam.
Ortadaki o değil ablacığım bak.
Atalım bakalım ortadaki bardağa. Yavaşça sıçramasın. Tamam, birlikte atın. Evet. Mandalinayı kabuğuyla, kabuğunu hiç soymadan attık ve suyun üstünde kaldı.
Evet.
Şöyle bir kaldır Beril istersen bardağı göster.
Şöyle.
Şöyle alttan tutalım.
Biraz göründü.
Ver bakalım. Evet, şöyle mandalina suya batmıyor. Mandalinayı parmağınla iter misin Beril, içe doğru batacak mı? İt it, bırak. Evet, geri yüzeye çıkıyor.
Ben.
Tamam, koyun bakalım. Evet. Şimdi aynı bir şey gibi değil mi?
Aha. Gemi.
Gemi gibi yukarıda kalıyor. Kesinlikle batmıyor. Şimdi bir tane daha mandalina alalım ağaçtan.
Tamam, şunu alayım mı?
Evet. Şimdi bir sefer bu mandalinanın Uzay. Hayır oğlum, <laughs> hayır hayır hayır. İlk önce kabuğunu soyacağız Uzay. Kabuğunu soyalım. Ben yardım edeyim mi sana bir ilk önce?
Bak işte ya.
Evet. Hemen ben size bir...
Aç sen, Uzay soysun.
Aynen, ben size şöyle bir başlangıç yapayım.
Başka.
Geri kalanlarını da Uzay soysun. Al bakalım Uzay. Hadi oğlum soy bunu. Evet. Şimdi gemilerdeki gibi mandalina batmadı. Bunun mantığını da birazdan anlatacağız. Şimdi peki kabuğunu parçalamadan soyman <laughs> lazım Uzay.
Uzay sonra ablacığım, yemeyeceğiz.
Tamam oğlum, öyle de olur. Getir getir getir. Tamam, parçalanmış şekilde at bakalım Uzay. Uzay at bakalım. At oğlum. Evet, kabuğunu soyduğumuz zaman ise mandalina suyun dibine batıyor.
Evet.
Peki mandalinanın içerisine, yani kabuğuna küçük bir delik açsak nasıl olur? Hadi ağaçtan bir tane daha kopartalım.
Yarısını soyalım bence.
Tamam. Ben yine kapatayım.
Bence bu sefer mandalinanın yarısını soy Beril.
Uzay.
Tamam, küçük bir delik açalım hatta içine.
O zaman ne olacak?
Yine kopardım.
Hadi bak.
Bu sefer babanız yapsın istersen.
Ben yapayım Uzay.
Yarısını.
Şöyle. Çok az bir şekilde bir kısmını soyuyorum sadece. Evet, küçük bir kısmını soydum. Uzay, bunu at bakalım bardağa oğlum.
Baba kabuğu kaldı.
Tamam, kalsın. Yarısı kaldı. At oğlum içine, at.
Öyle mi? Evet. Bu da böyle kaldı.
Evet.
Kararsız kaldı sanki.
Evet, batayım mı batmayayım mı şey birazcık şey yaptı. Şimdi ne oldu Beril?
Kabuğunu soyduğumuz bu mandalina böyle battı.
Battı. Evet. Kabuğunu soymadınız.
Kabuğunu soymadığımız batmadı.
Yüzeyde kaldı.
Evet. Yarısını soyduğumuz.
Bu da ortada kaldı.
Evet, şimdi bunların mantığını açıklayalım mı? Şimdi gemiler nasıl suyun üstünde kalıyor, batmıyor değil mi?
Aha.
Aynı bunda olduğu gibi gemilerin altında şimdi bunun kabukla şu içiyle kabuğun arasında bir hava boşluğu var, tamam mı? Bu da bunun kaldırma etkisi yapıyor. Aynı nasıl denize simitle giriyoruz, batmıyoruz. Aynı onun gibi bir etki yapıyor ve yukarıda kalmasını sağlıyor.
Evet.
Burada ise kabuğu soyduğumuz zaman aynı şey gibi düşünmek lazım. Denize taş attığımız zaman ne oluyor?
Yüzeyde kalıyor.
Yüzeyde mi kalıyor taş? Taş batar.
Batıyor.
Evet, taş batıyor. Peki bunda yarısını soyduk. Diğerinde. Uzay, diğerini göster bakalım oğlum.
Şunu mu?
Evet, üçüncüde yarısını soyduk ama yine de yukarıda kaldı.
Yukarıda çok fazla batıyor.
Kabuklu tarafı yukarıda kaldı sanki.
Kabuklu tarafı yukarıda kaldı. Bu da aynı neye benziyor biliyor musun?
Neye?
Hani gemilerde insanlara şey dağıtıyorlar ya, böyle boynuna geçiriyorsun.
Biliyorum. Simit.
Gemi battığı zaman mesela suya atlıyorsun, seni yukarıda tutuyor.
Can kurtarma yeleği.
Evet.
Şişme şey geçiriyorlar ya, can yeleği.
Şöyle.
Can yeleği ne oluyor? Yukarıda kalıyor. Aynı bu da can yeleği gibi yukarıda kaldı. Yani az bir şey de yukarıda tutmasına yeterli. Yani bu ne? Hem gemilerdeki şey mantığını anladık. Gemilerde ve sudaki diğer cisimlerin neden batmadığını anladık.
Gemiler neden batmaz? Onu anladım.
Onları anladım.
Hem de bu ne, suyun kaldırma kuvveti. Bunu görmüş olduk.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada like koymayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.